Uzak Şehir yeni bölüm analiz videosuna hoş geldiniz. Alya ve Cihan evlenecek mi? Demir'in yeni planı ne olacak? Heyecan dolu yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Alya oğlundan ayrılmasını isteyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca yeni Uzak Şehir analizlerini kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İlk iki bölümüyle reytingleri sallayan dizimiz çok hızlı bir giriş yaptı. Oyuncu kadrosu ve şu ana kadar ilerleyen olaylar dizinin bu kadar çok sevilmesine yol açtı. Öncelikle Sadakat'in zoraki evliliği yeni bölüme damgasını vuracak. Alya kesinlikle böyle bir evliliğe razı olmayacak ve sinir krizleri geçirecek. Deniz'i de alıp gitmek isteyen Alya sesini fazla yükseltince Deniz korkacak ve annesiyle gitmek istemeyecek. Burada Alya'nın dramatik sahnelerine şahit olacağız. Alya son bölümde Demir'e karşı mücadele etmesi ve her daim dik duruşu ile kendini çok sevdirdi ve uzun süre Alya'dan beklenmedik hareketler görmeyeceğiz. Yani yanlış bir şey yapmayacak. Yeni bölümün sonlarına doğru Alya'nın evlilik kararına olumlu yönden bakmasını bekliyorum. Deniz'i kendisi büyütmek isteyen Alya oğlundan ayrılamaz. Bu yüzden Cihan ve Alya evliliği net bir şekilde gerçekleşecek. Yeni bölümde Demir'i daha fazla görmeye başlayacağız. Ayrıca Cihan ve Demir'in karşı karşıya geleceğini ve gerginlik seviyesi yüksek sahneler göreceğimizi düşünüyorum. Demir Deniz'i almak için yeni girişimlerde bulunacak. Ama başarılı olacak mı? İzleyip göreceğiz. Öte yandan Albora ailesinin işlerinde aksilikler olmaya devam edecek ve bu sorunların nedenini araştıracaklar. Burada iki ailenin karşı karşıya geleceğini göreceğiz. Cihan'ın alacağı kararlar dizimizin akışını etkileyecek. İlerleyen bölümlerde Nare için zor anların yaklaştığını söyleyebilirim. Son bölümde Alya'ya yardım etmesiyle sempatimizi kazanan Nare'yi içine düştüğü durumdan Şahin kurtaracak. Şahin için için yanıyor ve sevdiği kadına bu kadar yakın olup çok uzak davranmak Şahin'i çok yoruyor. Ama klasik bir Türk dizisi mantığıyla düşünürsek bu ikili bölümler sonra kavuşacaklar. Şimdilik sizlere anlatacaklarım bu kadar. Peki siz yeni bölümde neler bekliyorsunuz? Düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.